Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tek kişi miyiz?
Avukatlarımıza soruyorsanız gelmeyecekler.
Tamam. Buyurun. Buyurun geçin. Buyurun şöyle geçin.
Canan Hanım, bakın bizim otelimiz bir aile oteli. Ne organize suç örgütleriyle ne de komplolarla işimiz olur.
Ben sizin otelinizi suçlamadım. Basit bir bilgi istedim. Bu bilgiyi saklayarak suça ortak olmayın dedim sadece.
Bu kişi güvenlik ekibimizden biriydi. Size ismini vereceğim ama karşılığında benim de bir isteğim var sizden.
Yapabileceğim bir şeyse tabii ki.
Lütfen bu konuyla ilgili bir daha bize gelmeyin. Ve bizi bu meselede bir tarafmış gibi göstermeyin. Sizden tek isteğimiz bu.
Tamam. Anlaştık o zaman.
İsmi ve adresi burada yazılı.
Alo.
Alo, Korhan Bey. Merhabalar, ben avukat Canan Kara. Otel görüntülerine sizin sızdırdığınız bilgisine ulaştım.
Ne diyorsun sen bayan? Neye ulaştınız? Kimsiniz siz? Benim ilgim yok görüntüyle ilgili falan bilgim.
Tabii. Şimdi o görüntülerde adı geçen kişi savcı Selim Kara'dır. Benim eşimdir. Şimdi şöyle yapacağız. Kocamla birlikte bu olayı organize suçla ilgili bir komplo olarak görüp size dava açacağız.
Hanımefendi.
Durumun ciddiyetini anlamanız için bir de şöyle izah edeyim ben size Korhan Bey. Ufacık bir bağlantınız tespit edilirse organize çeteye yardım ve yataklıktan yargılanacaksınız ki bu da nereden baksanız bir 10 yıldan başlar.
Ben suçsuzum. Ne istiyorsunuz benden?
Sizinle kim temasa geçti, görüntüleri sızdırmanızı kim istedi bunların hepsini teker teker anlatacaksınız. Yoksa ben de hukuki süreci takip edeceğim. Durumumuz budur Korhan Bey, karar sizin.
Telefonda olmaz. Size adresi ve yeri göndereceğim. Ne biliyorsam anlatacağım.
Tamam, mükemmel. Bekliyorum. İyi günler. Serap?
Canan müsait misin? Ya Alaçatı'dayım da Emel'lerin dükkanının önüne geldim. Onlar resmi tatillerde, özel günlerde bile açarlar. Şaşırdım biraz. Endişelenecek bir şey yok değil mi? Her şey yolunda mı?
Yo, bir sorun yoktu. Ben bir ablamı arayayım.
Ben aradım, kapalıydı. Ondan sonra seni aradım.
Allah Allah. Tamam. Bir Metin'i arayayım o zaman.
Tamam, bana haber ver lütfen.
Tabii tabii haber veririm.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The person you have called cannot.
Allah.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Ne oluyor ya?
Alo?
Alo Serap. Ya aradım, hiçbirine ulaşamadım. Naz'ın da telefonu kapalı. Bir eve uğrayayım ben, içim rahat etmeyecek. Haber veririm sana, olur mu?
Allah Allah. Tamam tamam, lütfen haber ver.
Tamam. Görüşürüz, bay bay. Serap.
Seninle konuştuktan sonra bir bakayım dedim. Kapıyı açmıyor, telefon da kapalı.
Bir müzik sesi geliyor.
Bir şey mi oldu acaba?
Abla!
Emel!
Abla!
Birilerine haber mi versek acaba? Düştü kaldı, bayıldı mı aşağıda?
Ben arkadan gireceğim.
Emel! Ah çok şükür.
Ne oluyor ya?
Abla! Niye açmıyorsun kapıyı ya?
Ay ne bileyim uyuyakalmışım. Müzik sesi de açık kalmış.
Ne oldu, hasta mısın?
Yok yok değilim, iyiyim, bir şeyim yok.
Dükkanı da açmamışsın, Serap söyledi. Başına bir şey geldi sandık.
Merak mı ettin sen beni?
Evet, merak ettim.
Metin nerede?
Metin nerede? Hı hı. Metin yok.
Abla ne oldu?
Metin gitti.
Nereye gitti? Abla?
Ben sizi baş başa bırakayım abla kardeş.
Serap. Metin terk etti beni.
Tamam, terk etmemiştir seni ya.
Bu sefer kesin bitti. Ya 10 yıl oldu hala dün gibi içimde taşıyormuşum. Ben pazardan aldığını herkese ilan eden, gösteren hemen bunu böyle tutuyormuşum içimde. Halının altına süpürüyormuşum, süpürüyormuşum, süpürüyormuşum. Ne halı kaldı, ne adam kaldı. Hoş ben de güvenebilir miyim artık bilmiyorum da. Metin içinde bitti bir şeyler.
Yok abla.
Bitti bitti. Gözünden anladım ben onu.
Bak olay çok sıcak hala. Belki de iyi oldu konuşuldu. Bazen bir şeylerin düzelmesi için önce yıkılması gerekiyor. Kırılmak bazen tedavi eder.
Kırıldım, kırıldım. Çok kırıldım. Kızımı kırdım.
En yakın arkadaşım kırdı. Hem de hiç hak etmedikleri halde.
Yani bunu bilseydim başka türlü tepki verirdim belki.
Yine de geldin kapıma. Öldüm mü kaldım mı diye merak ettim.
İnsanlık görevi Emel.
Serap ben sana hiç kondurmadım ya. Ya ben kocama güvenmedim. Tekrar kafası karışacak diye korktum. İnan ki senden hiç şüphelenmedim ben.
Ama Metin'in karşısına yazdığın isim benim.
Korktum be kızım, korktum, panikledim yani. İçimde bu kadar sıcak kaldığını, her şeyin bir anda bu kadar panikleyeceğimi... Yani kızımın önünde her şeyi anlattım, çocuğumu mahvettim ya.
Sen ne manyak bir şeysin ya. İnsan sana sinirli kalamıyor.
Vallahi kız bana söv, küfret, bir şey söyle yani. Beni çünkü sessizlik mahvediyor.
Hadi sarıl artık ya.